Merhabalar arkadaşlar. Ben Multiselect kanalından Soner. Bugünkü videomda sizlere Ütopya Online yakın zamanda kapanır mı, kapanacak mı ya da ne zaman kapanacak gibi sorulara cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle Ütopya Online kapanır mı? Bu soruya arkadaşlar şöyle bir cevap vereceğim. Bugüne kadar açılıp da kapanmayan neredeyse hiçbir site yok. Belli zamanlarda belli kişilere bazı sabit kazançlar kazandırıp her site kapanmıştır arkadaşlar. Yani bu iş bir şans oyunudur diyelim arkadaşlar. Bu oyunlarda para yatırdıktan sonra ilk yatıranlar genelde oyun tutarsa, hani oyun tutarsa şansına giriyor onlar da. Oyun tutarsa güzel paralar kazanıyorlar. İlk riski alan arkadaşlar. Sonrakilerse oyunun kazanma oranı düştüğü için kazançları azalıyor ve az kazanıyorlar. Kazançlarını belki çıkaramadan site kapanıyor arkadaşlar. Çoğu kişi ilk yatırım yapanlar burada 100-150 lirayla başlayan arkadaşlar günlük 40-50 TL kazanıyorlar. Ben de yatırırsam ben de kazanır mıyım mantığı arkadaşlar. Hani ben de belki kazanırım. Belki site bir sene gider, belki 2 sene gider. Belki benim param 4'e 5'e katlanır. Hani ben bu mantığı düşündüm arkadaşlar. Niye onlar kazanmış da ben kazanmayayım? Yani benim kazanmamamdaki şey nedir? Onlar neden kazandı? Belki onlar şanslarına güvendi, risk aldı. Ben neden risk almayayım gibi sorular arkadaşlar. Öncelikle açılıp da kapanmayan site yoktur arkadaşlar. Bu iş risk işi. Hani bir risk almazsan bu hayatta hiçbir şekilde hiçbir yere varamazsın. Ben bu oyuna toplamda 600 lira yatırdım şu ana kadar. GetMans'e yatırdım zaten 1000 dolardan falan bahsetmiştim diğer videolarımda arkadaşlar. Bu oyuna şu anda para yatıranların parasını katlayacaklarını düşünüyorum ben. Yani ben bu oyunda koloni de açtım, sistem de yaptım. Hani söylediğim gibi ben güveniyorsam arkadaşlar kendim risk aldım, kendimi tehlikeye attım, sizi de çekeyim mantığı değil. Ben yatırım yapalı 3 gün oldu. Hani ben risk aldıysam hani sizin de alabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Belki ben ileride günlük 40 lira kazanıyorum diye videolar çekeceğim. Siz de boş boş bakacaksınız ama şu an para yatıranlar, hani ben de yatıranlar belki ben de o günler geldiğinde 40-50 lira kazanıyorum gibisinden şeyler yapabilir arkadaşlar. Hani oyun kapanır. İleride illaki mecburen bu oyunun da kapanması gerekecek. Ama bugüne kadar bu kazançları işte kusursuz şekilde yatıran Ali Bey hani yatırımları yapanlara güzel paralar kazandırdı. Bugünden sonrakileri de belki kazandırır diye düşünüyorum. Arter Online'da bir inşaat sektörüne girdiğini duydum. Oradan kaldıracağı para bizim 50-100 liramıza dönecek gibi değil. Yani büyük paralar dönüyor demek ki. Arkadaşlar dediğim gibi diğer videolarımda da tekrar gelişmelerden bahsedeceğim sizlere. Bu oyunun kapanması şu an için pek mantıklı gelmiyor bana arkadaşlar. Şu an bana güvenilir geliyor. Hani Türkiye'deki çoğu siteye bakarak güvenilir. Ben zamanında bu siteye güvenmedim, yatırım yapmadım ve kaybettim arkadaşlar. Bir kez daha bu riski almayacağım. Çünkü günlük 50-100 lira kazananları gördükçe içim cız ediyor. Arkadaşlar dediğim gibi oyuna şu anda yatırım yapabilirsiniz diye düşünüyorum. En azından risk ama o kadar yüksek bir risk değil diye düşünüyorum. En azından paranızı iade etme oranları yüksek. Arkadaşlar bu videodan benden bu kadar. Diğer videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.